Bugün Yazır'dayız hep birlikte. Amacımız Türk kültürüne hizmet edebilmek, Yörük ve Türkmen kültürünü bizden sonra gelecek olan nesle daha iyi aktarabilmek. O anlamda gerçekleştirmiş olduğumuz birinci Yazır Kültür Sanat Festivalimizi şu anda icra etmekteyiz. Hem programın organizatörü hem de bir şair yazar olarak tabii ki benim de duygularım had safhada yükseliyor. Okunulan bir şiir ya da işte burada halkın gelip bizlere göstermiş olduğu ilgi, onların soru cevap şeklindeki hal ve durumları bana şunu düşündürdü. Yazır'ın böyle bir şeye ihtiyacı varmış. İyi ki de gerçekleştirmişiz. İyi ki de böyle bir şey yapmışız diye düşündüm. Bugün bizim için gerçekten çok önemli bir gün. Çünkü sonuç itibariyle gerek yöresel el ürünleri, efendime söyleyeyim el işi, Yazır halkının <coughs> yapmış olduğu, üretmiş olduğu el işlerini bu vesileyle halka sunmayı amaçladık. Bakın burada gördüğünüz gibi patchworklerden yapılmış olan el işi yatak örtüleri var, seccadeler var, bebek kumdakları var, evde yapılmış tarhanalar, bulgurlar var. Değişik değişik. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi birçok şair yazarımızın kitapları var. <coughs> Az ileride görmüş olduğunuz gibi yine bebekler var, el yapımı bebekler. Biraz hemen ilerimizde üç telli cura, biliyorsunuz ki üç telli cura Burdur ve Denizli yöresinin olmazsa olmaz bir çalgısıdır. Bugüne kadar yapmış olduğum 16 tane kitap var. Bunlardan 7 tanesi şahsıma ait, diğerleri de ortak proje üretmiş olduğumuz projelerin kitapları. Yayınlanacak olan 9 tane daha da kitabım var. İnşallah önümüzdeki günlerde onları da yayınlayacağım. Okurlarıyla buluşturmayı hedefliyorum. 6 yıl önce yazmış olduğum Ben Hep Sana Uyandım adlı bir şiir ve takipçilerimin, okurlarımın isteği üzerine kitabımızın adını, son kitabımızın adını da Ben Hep Sana Uyandım koyduk. Bundan bir dörtlük okuyalım inşallah sizlere. Sevdamızın üstünden kaç bahar geldi geçti. Yar hasretin acısı sinemi deldi geçti. Bir bilsen zaman benden neleri çaldı geçti. Yılların acısına sevdan ile dayandım. Sen ellerle uyurken ben hep sana uyandım. Sevdiğimi paylaşmak dokunsa da kanıma, pişman olmadım bir gün senle geçen anıma. Bir şafak vaktinde çıkıp gelmesen de yanıma, takvimden yaprakları teker teker sayandım. Sen ellerle uyurken ben hep sana uyandım. Gönlünün sarayında olsam bile zülalin, ne yıldızınım senin ne de gökte hilalin. Ne vazgeçtin bu aşktan ne de oldum helalin. İçin için ağlarken bin bir derde boyandım. Sen ellerle uyurken ben hep sana uyandım.
İnşallah insanlar mutlu mesut günlere uyansın. Yalnızca sevgilisiyle, eşiyle değil, annesiyle, babasıyla hayatı severek, hayata dolu dolu bakarak, hayatın böyle etek uçlarından tutunarak sevgiyle uyansınlar. Çünkü bana göre sevgi bulaşıcı olmalı. Bir insanın en büyük gıdası sevgidir. Çiçekler susuz, insanlar da sevgisiz yaşayamaz.